Merhabalar. Nisan'cığım ne yapıyorsun sen? Nisan. Aa, Nisan cevap vermiyor. Ne yapıyorsun sen bir tanem? Efendim? Yemek yapıyormuş. Peki kime? Ha, oyun oynuyorsun. Peki o turuncu ve yeşil kapla ne yapıyorsun sen? Oyun mu oynuyorsun? Oyunun adı ne? Su taşırmaca mı? Aa, Nisan arkadaşlar içine su koydu, onu da kapatıyor. Yalnız bilmiyor ki o yumurtanın alt tarafından sızdırıyor. Aa, Nisan acaba onun içinde ne var? Onun içinde ne var? Barbie de burada bu arada. Barbie de yüzmüş, beybeler de yüzmüş, çok yorulmuş. Orada yatıyor. Dinleniyor birazcık. Evet. Nisan'cığım. Nisan. Al sana yapayım mı? Al sana. Al sana, al sana, al sana. Yapayım mı, yapmayayım mı? Nisan yapma diyor. Peki o zaman yapmıyorum ben. Görüşürüz arkadaşlar.